Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler. Bugün üç kuruş dizisi nerede çekiliyor? Çekim yerleri neresi? Sizlere onun bilgisini hazırladığımız videoyu göstereceğim. Evet, Çayırbaşı'ndayız. Çayırbaşı sahili burası. Sarıyer'in hemen girişinde Kireçburnu Sarıyer arasındaki ilk yerleşim yeri. İşte tabelasını görüyorsunuz. Dizi Kumkapı treninin Kumkapı'nın olduğu semtte başlıyor. Trenin altından seri katil geliyor. Daha sonra Ekin Koç ve İdris Baba'yı gördük. Ve Ekin Koç ve Kartal. Evet, Kartal bir Roman vatandaşı. Roman vatandaşının mahallesinde geçiyor olaylar. Çayırbaşı Romanların ağırlıkta yaşadığı bir bölge. İşte orası. Dizinin çekimlerinde düğün sahnesinin çekildiği yer burası. Şu an araçların olduğu bölge. İşte burası. Araçlar boşaltılmış. Düğün sahnesi orada çekilmiş. Normalde de yazları Roman vatandaşları yazlık düğünlerini, nişanlarını bu alanda yapıyor. Zaten düğün yeri orası. Bu işte bugün çektiğimiz yerde Cezayirli Hasan Paşa Camii. Dizide de minaresini az önce görüntüde gördük. Sokak arası çekiminde yansıdığını gördük. Evet, işte gördüğünüz gibi bu alan açık düğün salonu. Çayırbaşılı vatandaşların, Roman vatandaşların işte bin beş yüzlü yıllardan görüntüler. Bu cami bin beş yüz yılında yapılmış Cezayirli Hasan Paşa Camii. İşte bugünkü çekimden çekim araçlarının olduğunu görüyoruz. Çekim araçları buraya çekmiş. Sokak arasında bir otopark var. Orada bir çekimleri vardı. Evet, dizinin Kartal'ın dizideki Kartal rolündeki arkadaşın sahnelerinin çoğunluğu burada çekilecek. Ekin Koç polis rolünde, seri katilde Kartal'ın çocukluk arkadaşı rolünde izleyeceğiz. Evet, bugünkü çektiğimiz görüntüler işte Cezayirli Hasan Paşa'nın heykeli. Geçmişte bin beş yüzde bin yedi yüzlü yıllar arasında yaşamış. Çayırbaşı'nın sahil görüntüsü burası. Denizin hemen kenarında yolu geçtikten sonra bu heykel var. Arkasında da Hasan Paşa Camii ve Çayırbaşı Mahallesi'nin sahil kesimi. Buralarda işte sahil deniz kesimi. Sarıyer'in devam ettiğimizde Sarıyer merkezine gidiyoruz.
İşte burası Sarıyer'in merkezi, şu alan kırmızı geminin arkası. Bu tarafta HACIOSMAN Kireçburnu olduğu sahil. Bu da uzaktan görüntüsü, çekim alanlarının yapıldığı yerin. Dizi burada çekilecek. Ağırlık olarak burada çekilecek. Bazı sahneleri farklı yerlerde de çekilebiliyor. Hareket ettikleri yer neresiyse orada da çekimler yapılacak ama ağırlık olarak bu mahallede çekilecek. Eğer Ekin Koç'u falan görmek istiyorsanız burada bir çekimde yakalayabilirsiniz. Burası da sazcıların olduğu çekim yeri. Evet arkadaşlar, Üç Kuruş dizisinin çekildiği Çayırbaşı Sarıyer'deyiz. Evet, Sarıyer'in hemen girişinde bir askeriye var. Onun az ilerisinde benzinliğin arkasında bulunuyor Çayırbaşı. Evet, dizinin çekim ekiplerinin karavanları burada.